Şimdi ise ekranlarınıza genç bir patronun başarı öyküsünü getiriyoruz. Sigorta Danışmanı Merkezi'nde tam kırk üç kişiye iş veren yirmi altı yaşındaki Serkan Doğan, başarı grafiğini her geçen gün yükseltiyor. Her dilden hizmet verebilecek ekibe sahip Serkan Doğan, başarı öyküsünü arkadaşımız Levent Karaağaç'a anlattı.
İsmim Serkan Doğan, yirmi yedi yaşındayım. İsviçre'de doğma büyüme. Burada okudum, meslek yaptım tornacı olarak. Ondan sonra kendimi geliştirdim belirli sektörlerde. Bu komünikasyon olabilir, finans, bütçe planlaması olabilir, e, insan ilişkileri, e, hedef, vizyon, motivasyon, başarı stratejileri, ürün tanıtımı, N L P gibi çeşitli seminerler yaptım.
Viz Sigorta Danışma Merkezi'nde kaç kişilik bir personelle istihdam ediyorsunuz ve ne kadar bir müşteri kalomazınız var?
Şu an e, bizim elemanlar, personelimiz kırk üç, sayısı kırk üç. E, yılbaşından sonra altmış ile altmış sekiz arası olacak. Burada biz meslek de sunuyoruz. Burada bizde meslek yapan arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız var. E, müşteri hizmetinde bulunan e, elemanlarımız var. Ve bizim portföy sayımız dört bin civarı ve şu an e, yarım senedir her ay aşağı yukarı üç yüz civarı müşteri portföyümüze ekleniyor. Müşteriyi aynı dilde konuşabilmemizden başlıyor. Aynı örf, aynı kültür, aynı adetten geldiğimizden başlıyor. Ve önemli olan müşteri bizi anlaması. Ve farkındayız ki çok kişi sigortanın içeriğini anlamıyor. Bizim amacımız sadece müşteri kazanmak değil. Bizim amacımız o müşteriyi kazanıp tutabilmektir. O müşteri bizi seve seve başkalarına önerebilmesi gerekiyor. Sunumu da Türkçe yapıyoruz. Bir şey olduğunca, bir soru, bir soru olduğunda e, ofisimiz aradığında zaten Türkçe'de karşılanabiliyor. Benim sorumluluğum sadece müşterilere karşı değil. Benim sorumluluğum sigortalara karşı bir sorumluluğum var. E, ortağıma karşı sorumluluğum var. E, müşterilere karşı sorumluluğum var. Elemanlara karşı sorumluluğum var ve en önemli sorumluluk sabah aynaya kalktığımda gönül ferahlığına işimi güzel yapıyorum, doğru yapıyorum diyebilme sorumluluğum var bende. Biz her hafta en az bir gün elemanların hepsi toplanır. Ee, biz orada motivasyon, satış ya da ürün sunumu ya da müşterilerin şikayetlerini ya da arzularını elemanlara iletiyoruz ve hep güncellemeye çalışıyoruz. Bilgilerimizi e, nereden toplayabiliriz? Bazen oluyor her şeyi bilmiyoruz. Bu da insan hali olabiliyor. Ama önemli olan bilmediğimizi bilmek ve nereden öğrenebilmektir. E, İlk önce bizim bir danışma şirketi olduğumuzu belirtmek istiyorum. İlk önce biz müşterilerle tanışmak, ondan sonra onlara yardımcı olabilmek, ikinci etapta e, para kazanmak ve satış e, şeyini sunmak istiyoruz. E, hedeflerim e, benim tazeden, çekirdekten öyle diyeyim, eleman yetiştirmek ve bizim e, vatandaşımıza, milletimize, bu sadece Türk milleti vatandaşı olması gerek değil, başka e, kültür, başka dil, başka devletler için de olabilir. E, bunlara eleman yetiştirmek istiyorum. Benim yerimde olabilecek e, genç arkadaşlarımızı yetiştirmektir. Benim yaptığım hatalarını yapmaması, yanımda yetişip ya da benden bazen onlardan öğreniyorum, onlardan öğrenmektir ve beraber güçlü olmaktır.
Wir haben vor drei Jahren das Geschäft zusammen eröffnet. Ich bin zuständig für Termine, Callcenter, wir haben mehrsprachiges Callcenter im Ausland wie auch in der Schweiz. Und schauen, dass da der Serkan genug Termine hat. Das ist eigentlich mein Job hier.